Teke tek mi açacağım şimdi adamla da?
Onu 3 kişi. 2 kişi. Aynen teke tek herhalde. Aha. Haydi bakalım ne geliyor. Bu ne lan?
Welcome to Rock, Paper, Scissors.
Ana!
Choose the correct move against your opponent.
Bu ikinci sezonun başındaki oyun.
First player to win
Hani adam oturtturuyor ya
Ha.
3 times will move on.
oyunları oynatan.
Good luck!
<laughs> Oğlum ne alaka? Aha kaybetti, kaybetti.
Orospu çocuğu.
Aha. Taş kağıt makas artı bir. Bu oyun nasıl bilmez? Yok. UT aynı yapmışsınız.
Şimdi psikolojik olarak adam ilk taş, ilk kağıt sonra taş yaptı. Şimdi takas yapmasını beklersek bir daha rak yapacağız ve...
<laughs> Oğlum gene aynı şey yapmış.
Aa!
Oğlum şunu yen lan. Oğlum birinci ol hadi.
Aa!
Hayır.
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 Lütfen yapma patron.
Hayır.
Lütfen yapma.
Oğlum yen lan bir tane. Oğlum gene kaybetti.
Ya! Ya!
Aha yenmiş yenmiş. <laughs>
<laughs> Hadi. Hadi.
Hadi lan.
Hayır.
Lan aynı yapmışsınız aynı. Aynı aynı.
Biz solcu geldik. Gerekirse solcu gideriz lan.
Solcu.
Bismillah. İşte bu.
Hadi lan ay.
İşte bu.
Hadi 3'te kazanıyorsun oğlum, 3'te kazanıyorsun.
İşte bu.
2-0'dan 2-2 yaptın. Hadi lan hadi lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Hadi.
All the games. You've proven your skills through all the difficulties. But remember, there's always more to discover.
Oğlum ne oldu lan? Lan ne oldu lan?
Feel free to always come back
Ay.
O 100 milyar won'u aldığın için tebrik ediyorum.
for better. The game is never truly over.